Şimdi sana soru soracağım.
Evet.
Sen bana ne yapacaksın?
Cevap vereceğim.
Doğru. Görüşürüz abi.
Ben Kemal Yılmaz. Ben şoförlük yapıyorum.
Akılları pazara çıkarmışlar. Herkes yine kendi aklını almış.
Akıllar pazara mı çıkarmışlar? Akıl pazara çıkmaz ki.
Nasıl çıkmaz?
Çıkmaz.
Akıl pazara çıkarmıyor.
Şimdi ha burada herkesin aklını bir tane pazara koymuşlar. Sen kimin aklını alırdın?
Evet. Ben kendi aklımı alırım da.
Bak burada ne diyor? Akılları pazara çıkarmışlar. Herkes yine kendi aklını almış.
O yanlış ya.
E sen... <laughs>
Nasıl yanlış?
Tamam, teşekkür ederim. Röportajınız için.
Ama niye? Doğru bir şey.
<laughs> Evet yani.
Niye yanlış bir şey diyorsun Kemal? Ama sen doğru cevap verdin kanka abi.
He, öyle mi?
Doğru cevap verdin.
E, olur da tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
O zaman bir el sallayalım. Biz neyiz?
Soruya geçelim.
Çalsı.
Cagse.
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 Ha burada ne yazıyor?
Cagse.
Oraya de.
Cagse.
Bana de.
Cagse.
Buna de.
Cagse.
Cagse. Çatal görmek ne demek?
Çatal.
Çatal görmek.
Rüyanda mı?
Gerçekte.
Çatal görmek. Bu şimdi deyim midir, atasözü müdür?
Deyimdir.
Deyim.
Deyim. Çatal gördüm.
Ne demek?
Oğlum bir dünya çatal var daha.
Bir tahmininiz yok mu?
Var.
Ne demek?
Nedir?
Bir yemek yediğimiz çatal var.
Diline virt etmek nedir?
Ne etmek?
Diline virt etmek.
Vit.
Virt.
Virt.
Abi yapıyor ya. Vit yapıyor ya onun gibi.
Dili sürtmek gibi bir şey midir?
Hayır.
Sürt abi dilini öyle mi sürtüyorsun? Vit diye mi sürtüyorsun?
Dili o yere sürtmeyeceksin. <laughs> Virt.
Vit. Ha.
Ha koyunlar mı çağırıyor? Olabilir.
Bilmiyorum artık. Oyun çağırıyor.
Ha ha aynen. Ha, kıs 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 diyor ya.
O
Ee?
Benim benimkiler beni
köpektir oğlum.
Ersin Yılmaz, Özgür Büfe'nin sahibiyim.
Böyle başa, böyle tıraş. Ne demek?
Ee, ederi kadar diyelim ona. Yani ederi kadar.
Ha yani şey yani.
Böyle başa böyle tıraş derken yani bu ederi kadar da.
Ederi kadar.
Yani şey olarak ederi
Yani.
Yani böyle başa böyle
kadar yani.
Yani.
tıraşın anlamı şey mi? Ederi kadar.
Ya bu kadar ederi kadar yani.
Ederi kadar.
Evet. Yani böyle. Başka?
Mesela olaya şöyle bakarsak anlamı şöyle olabilir mi mesela bunun? Ederi kadar.
Ya işte böyle başa böyle tıraş diyorsun ya şimdi. Yani bu, bu kadar yapıyor anlamında. Buna bu kadar yeterli gibi. Yani ederi kadar yani.
Yani ederi kadar.
Ederi kadar.
Amca, kendini tanıtır mısın?
Ben Sedat Emiralioğlu.
Şimdi sana atasözleri soracağız.
Sor, bildiğim kadar cevap veririm.
Sen biliyorsun altmış beş yaşına kadar yaşamışsın da maşallah.
Bu zaten bu sözlerin yarısını belki de sen söyledin.
Dokuz köyden su getirmek.
Dokuz köyden su getirmek.
Her koyun kendi bacağından asılır. Ne demek?
Bundan bilmeyen amca.
Bunu biliyor, biliyor. Bunu şimdi
Biliyor, biliyor da biliyor da şu an cevap verecek bize.
şimdi anlatacak.
Anlatacak, dinliyoruz.
Her koyun kendi bacağına asılır.
Asılır. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar.
Doğru söyleyen dokuz köyden kovarlar.
Cami ne kadar büyük olsa da imam bildiğini okur. Oğlum ambulans ara. <laughs> Bir ambulans arasın.
Çay iç amca, bir çay iç.
<laughs> Görünen köy kılavuz istemez.
Görünen köy kılavuz istemez.
Doğru. Çatal görmek ne demek?
Çakal görmek mi?
Çatal, çatal.
Çakal değil, çatal.
Çatal görmek.
Kaşık, çatal.
Diğeri çatal. Doğru. Ak akça kara gün içindir. Bu da doğru. Görüşürüz de.
Oğlum adam önce nefes alıyor sonra insanlar.
Tamam. Teşekkür ederiz amcacığım. Evet, o da doğru.
Bak. Sonra buraya. Hapşıracağım ben.
Ben kendimi ne tanıtayım? Kendim beni tanıyorsa kebapçıda esnaf izle. Yaşar Altuğ yıllardan beri ayakkabı esnafçı.
Bunu tüm Kemal Paşa izlemiyor ama bunu Türkiye izliyor.
O nedir ki?
Bu biziz bak çalsı.
Dokuz köyden su götürmek varmış.
O şeyde durar, Rusya'da durdu. Peterburg mudur nedir orası durdu.
Nasıl? Dokuz köy var orada, oradan mı su getiriyorlar?
Su getiriyorlardı. Orada şimdi oraya gitti o zaman dokuz tane böyle kanal var.
Rusya'ya mı?
Orada büyük bir şehir var.
Hangi kanal?
Ne kanalı? Şeyde, nehir kanalı var.
Neyi kanalı?
Ee, işin esprisini tersine çevirdim. Anladın mı?
Nerede abi ya? <laughs> Nerede o?
İsabet öyle. <laughs> O köy Halbaşı'da.
Nerede o köy?
<laughs>
Ya o Rusya'da dedin ya, orayı soruyorum.
Oraya benim tam, yer tam ismini de bilmiyorum. Starbucks mu ne değil bir şey değil.
Starbucks.
Heh.
Strasbourg.
Heh, sen düzelttin tamam güzel.
Starbucks.
Heh. İkiniz ya düzelttin de arada bulun birbirinizi bir düz.
Starbucks.
Tamam var.
Starbucks.
Heh.
Tamam, Starbucks köyü. Tamam, bir şey demek istiyor musun Çolak amca son olarak?
Ne diyeyim? Siz herhalde bu şey için midir? Sizi kırmadım genç çocuklar.
Pandemi var ya, o yüzden.
Siz güzel böyle bir iletişimde bulunduğunuz için sevindim.
Evet.
Yani bu iyidir. İnsanlar hiç olmazsa o sayfaya giriyor, bakıyor.
Bakıyor. Eğleniyor.
Adam bunalımda girmiş oluyor. Bir bakıyor orada iki muhabbet görüyor.
Evet.
Ne oluyor? Adam diyor ki yani bir iki kişiyi güldürebilirsen ne mutlu sana. İyi güzel şeyler yapıyorsun aslında.
Sizi güldürebildik mi efendim?
Ya bu çok çok güldük, beraber güldük de.
Tamam, teşekkür ederiz.
Güle gül vereceksin, gülenle güleceksin.
Aynen öyle.
Teşekkür ederiz.
Bazı da su vereceksin güle.
Evet.
Aynen.
S**ecek o yüzden.
Arkadaşlar merhabalar. Adım Soner.
Merhabalar. Evet.
Sen konuşma Soner.
Aynen.
Konuşmasın oğlum adam nasıl söyleyecek?
Konuşmayayım istiyorsan.
Konuş abi.
Evet.
Şu an beni görüyorsunuz Şener Bey. Ben zaten meşhurum kanka.
Nerede mesela?
Ben Apolaz Lermi'de klipte oynamışım.
Tamam.
Apolaz Lermi'yle Batum'da biz klip çektik. Ah Almanya, ah Almanya diye bir tane klibi vardı.
Anam gelir aklıma da yanar kalbimin içi.
Biz oraya gittik, kimseyi bulamadık. Adam dedi ki bari sen oyna dedi. Öyle klipte oynadım.
Oradaki çöpçü buydu.
Ne çöpçüsüydüm lan.
Apollo sana ler mi demişsen yok köyde mi?
Apolaz Lere mi gidelim dedi. Ben onu aldım Batum'a götürdüm.
Nereye gittiniz?
Batum'a gittik. Buna kasinolar merak ediyordu. Kasinoya gittik. Bir girdik içeri kasinoda dedi ki biraz oynayayım dedi. O gündür bugündür adam Batum'dan çıkaramıyorum. Tüm klip paralarını Batum'a yatırıyor.
Dokuz köyden su getirmek ne demek?
O işin olacağını ya da o işin olmayacağını. Bizim burada da on bir tane köy var. dokuz tane köy niye demişsin? on bir köy deseydim.
Say.
Kazimiye, Çamurlu, Kaya, Akdere, Osmaniye, Selimiye, Liman, Papat, Köprücü, Esentepe, Kara Osmaniye, Yoldere, Çavuşni, Zaluna.
iki, dört, dört. Ha on birdi.
<laughs> on birdi. Onlar Köprücü şeyin Hopa'nın köylerini de saydık da.
Ha öyle.
Senin saydıkların ilk on bire girenler mi?
<laughs>
İlk on bire girenler. Sonrakiler bizim köyde değil.
Onlar yedek.
Zurnanın zırt dediği yer.
Zurnanın zırt dediği yer e, Köprücüdür.
Neden?
Niye mesela?
Niye? Gezmeyi, eğlenmeyi seven tipler çok var orada. Köprücü buraya yazık olmuş. Bizim buraya yazık olmuş. Köprücü normalde İtalya'da bir köy olması lazım diye. İtalyan, yani yaşantılar İtalya'ya benziyor.
O zaman
Biz zaten başka yerden gelmişiz ya. Köprücüler buraya ithal. Ya.
Hakikaten. Yani ithal edilmiş.
kötü espri yaptı.
<laughs> Espriyi tuttum kanka, iyi espriydi.
Gerçekten kötü. Gerçekten kötü espri yaptı. Gerçekten.
Espri iyiydi.
Görünen köy kılavuz istemez.
Kanka şimdi görünen köy ben size göster.
Gene köprücüde örnek verirsen kapatacağım.
Köprücü'den ne size göstereyim.
Daha.
Mesela Üç Kardeş çok güzel köydür görünüyor. Kılavuza gerek yok. Oradan arabaya biniyorsun, seni götürüyor, tepeye çıkarıyor.
Bir köylerin kılavuzu yok yani normalde.
Yok yok.
Resmi olarak bir şey yok.
Kılavuzu karga ormanın burnu siz biliyorsunuz o birini. Bilmiyorsunuz mu?
Bir daha söyle.
Boktan çıkmaz.
Bir daha söyler misin?
Boktan çıkmazmış.
Hayır baştan.
En baştan.
Kakane de elle çiğ.
<laughs> En baştan, en baştan.
En baştan.
Kılavuzu karga olanın burnu kaktan çıkmaz.
Uzadı altı saat.
Neyla.
Belli avlanıyor.
Bu da atasözüdür mesela.
Gerçekten mi?
<laughs> Cami ne kadar büyük olursa olsun imam bildiğini okurmuş.
Camilere girdik biz bittik. Zaman cami zamanı.
Cami zamanı.
Bizim caminin hocası diyor ki bu ara elem melen olmadı diyor, zarardayım diyor. Normalde ayda üç kişi ölseydi iki yüz elli milyondan yedi yüz elli milyon. beş milyar kanka şimdi cami hocalar dua mua okuyor ya.
Niye para alıyor?
Cenaze sahibi diyor ki hoca bu ne al diyor. Cami hocası diyor ya istemem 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 diyor.
Yan cebime koy. Bak bu da atasözü.
He, cebine alıyor.
Ha istemem yan cebime koy ne demek?
Oradan işte o hocadan gelmedir.
Budur da işte.
Hoca istemiyor ama sen yine zorla sokuyorsun.
Bir koyundan iki post çıkmaz.
Hı? Understand, no understand.
Why you don't understand?
Yeah, maybe two horse next bus station. Efrasa Mexico resiado. Ay garo asima idaba mipsa resado. La sia Mexico de yavari wa. Mi brasato sia wa de ya reson exito ya. Mi arito texon trado wa.
Sen yeni Gürcü futbolcu gibi değil mi? Sen de çevirsene. Şu an Gürcü futbolcu gibi konuşuyor.
Diline virt etmek ne demek?
Ha.
Diline virt etmek.
Virt. Virt var ya. Virt.
İstik çalmak mı?
Hayır.
Evet.
Diline virtetmek istek çalma.
Hayır ya, ısırmak.
Evet, adam istik çalarken mesela lal olmuş, istiklal olmuş. Watt ne demek?
Watt? Watt kilowatt mı yoksa normal İngilizce watt mı, hangisi?
İngilizce watt.
Ne demek?
Ben de sana soruyorum.
İşte ne demek?
Abi ben sana soruyorum.
Ben sana diyorum ki what ne, what ne demek?
Abi anlaşamayacağız ya.
Biz anlaşamıyoruz. Sen benimle İngilizce konuş, ben seninle anlaşırım.
What does it mean what?
What does... Where is what? What?
Bir koyundan iki post çıkmaz.
Çıkmaz.
Neden çıkmaz?
Koyun olduğu için.
Kuzu olsa?
Kuzu olsa çıkmaz.
Keçi olsa?
Keçi olsa hepsi birdir.
Öyle mi?
Evet.
Bir tane koyundan bir tane post.
Evet, öyle demek.
Öyle mi?
Evet, iki post çıkmaz.
Büyük ovadaki bir tane çoban çıkarmış.
Bir tane çoban ikiye bölmüş, kesmiş ortadan aşağı ikiye bölmüş, çıkabilir.
E, çıkmış o zaman.
E peki keçiyi zaman...
o
keseceklermiş, inat etmiş, kesmemişler.
O gerizekalılık etmiş.
Keçi
Ne inadıdır bu?
Keçinin adıdır.
Değilmiş.
Sana zıtlar hiç kırattığın oldu mu?
He?
Sana zıtlar hiç kırattığın oldu mu?
Ne?
Şimdi bitti mi?
Şimdi böyle eğeceğiz kafamızı hep bir anda.
Eğelim.
Eğelim şöyle, eğelim.
Ne eğeceğiz?
Ya böyle yere bak, yere bakıyoruz şu an.
Evet.
Şimdi bir anda kalkıp kameraya bakıp el sallayacağız.
Bir,
iki, üç.
Telefonu.